Çıkıp Doğan Bey'le konuşmak lazım. Olmaz. Bizi böyle huzursuz etmeye hakları yok.
Konuşacağız da ne olacak? Artık yüz yüze bakacak halimiz mi var? Yarın ev bakmaya başla sen. Başka yolu yok bunun. Tam da işinin dağıldığı zaman ama ne yapacaksın? Ah, sebep olan Allah'ından bulsun inşallah. O hapislerde çürüsün, bir daha gün yüzü görmesin. Dur ben bakayım. Yine yukarıdaki çatlaksa olay molay çıkmasın.
Merhaba.
Ne işiniz var burada?
Konuşmak istiyorum.
Rica ederim olay çıkarmayın.
Şevket evde mi?
Yok. Yok, o gelmedi.
Kim geldi anne?
Girin şuraya girin. Aman sesimizi duymasınlar yine. Lütfen kavga patırdı etmeyin. Ali Rıza hasta. Lütfen.
Öyle bir niyetim yok. Konuşabilir miyiz Şevket?
Buyurun.
İyi akşamlar.
Buyurun, buyurun.
Rahatsız ettim, kusura bakmayın. Adresinizi öğrenmek için epey uğraştım.
Ne konuşacaksınız benimle? Ne bu?
Bugün triko tezgahımı sattım. Kızımın kiracısı da oturduğu evi satın alıyor. Ondan da kapora aldım. Hepsi burada.
İyi de niye burada?
Tamamına yeter mi bilmiyorum ama inşaatının hasarını karşılaması için sana getirdim. Bunun karşılığında da davadan vazgeçmeni istiyorum.
Bugün misafir sayılırsın diye ikram ediyoruz. Yarın ücretli.
İstemiyorum, içmeyeceğim.
Beğenmedin mi?
Ya istemiyorum, git başımdan.
Bize hava yapma kızım, söndürürüz.
Nasıl yapacaksınız onu çok merak ettim. Çok kalmayacağım burada. Onun için benimle yakınlık kurmaya çalışmayın.
İn kızım kaftandan aşağı. Yarın bir gün pişman olursun.
Bak, niye burada olduğumu bilmiyorsun. Nasıl biri olduğumu da. Kim olduğumu da. Asıl sen pişman olmak istemiyorsan benden uzak durursun. O kadar söylüyorum sana. Hepinize de.
Bir anne için çok acı şeyler yaşadım. Çok büyük yara aldım. Hiçbir şekilde savunamayacağım şeyler yaptı. Çok hata yaptı üst üste. Zaaflarının kurbanı oldu sonunda. Çok büyük bir tokat yedi o da. Acısını ben hissediyorum yüzümde. Şu son yaşanan olayda tamamen suçsuz değil. Tamam, büyük zarar verdi size ama keşke bu kadar tahrik edilmeseydi. Bunun için karşınıza çıkmak istemezdim kesinlikle. Ama annelik her şeyi bir kenara bıraktırıyor insana. Onu affetmenizi rica ediyorum sizden.
Onu ne suçlamak, ne yargılamak, ne de affetmek bana düşer. Maalesef çocuklarımız öğrettiklerimizin aksi davranışlarda bulunabiliyorlar bazen. İkazlarımızı anlamıyor, hatalarından ders almıyorlar. Üzülüyoruz çok. Yani zaman zaman utanıyoruz. Ceremesini anne baba olarak biz çekiyoruz.
Defalarca karşı karşıya geldik sizinle Ferhunde yüzünden. Biz çok büyük bedeller ödedik. Daha ödeyeceğiz. Yapılan cezasız kaldıkça hatalar daha kolay tekrarlanabiliyor. Onun için o da cezasını çeksin istiyorum. Ben böyle düşünüyorum. Ama davacı olan Şevket tabii. Kararına müdahale etmek de istemem.
Bu parayı alacağım. Zararımın tamamını karşılamayacak tabii ama alacağım. Yalnız davadan vazgeçmem için başka bir şartım var. Hileyle aldığı evi Mithat Kara'ya geri verecek.
Sen nasıl yaparsın bunu anne, çıldırdın mı? Nasıl benim paramı götürüp Şevket'e verirsin?
Seni kurtarmak için başka çarem yoktu.
Ben onu mahvetmeye yemin ettim. Sen gidip paramı ona teslim ediyorsun. Bir de evi Mithat'a geri verecekmişim öyle mi? Çok bekler onlar.
Aklını başına topla Ferhunde. Kabul ettiğin anda çıkacaksın buradan. Avukatının itirazı kabul edilmedi. Zaman daralıyor. Ya tapuyu Mithat'a geri vermeyi kabul edeceksin, ya içeride kalmaya devam edeceksin kızım. Mithat da dava ederse sahtecilikten de yargılanacaksın. Yangını senin çıkardığını ispat edecekler. O zaman hiç kurtulamayacaksın. Vakit daralıyor. Yarın son gün. Kararını ver kızım. Ver Mithat'ın tapusunu geri, Şevket de şikayetinden vazgeçsin. İçeride kaldığın her gün senin zararına.